Süsi. Hayırdır ya? Bu ne güzellik böyle. Kimin için acaba?
Mersi Tolgacığım.
<laughs> Bir ara hatırlat da seni bir göz doktoruna götüreyim. <laughs> Nesi güzel.
<laughs> Ee, hazır hastaneye gitmişken arkadaşı da istersen bir psikoloğa götür. Çünkü kıskançlıktan kafayı yemek üzere de.
<laughs> Ben mi? Ben mi seni kıskanacağım ya? Sen kendine dönüp bir baksana, ben senin neyini kıskanayım ya? Sen ne çabuk unuttun böyle beni böyle delice kıskanıp tuvalette sıkıştırıp böyle üstüme yürüdüğün zamanları falan ha?
Ben unutmadım da sen unutmuş gibisin. İki üç keredir bunu söylüyorsun da. Ee, istersen ben sana bir hatırlatayım ha.
Bak yine.
Hey! Kızlar bir sakin olun. Ne yapıyorsunuz ya? Bir kendinize gelin. Hangi ara bu level'a geçtiniz siz?
Level'a nasıl geçtiğimizi arkadaş gayet net iyi biliyor Tolgacığım. İstersen sana anlatsın. E, neyse ben sinirimi bozmayacağım. Sevgilimin yanına gideceğim de şimdi ona bir küçük sürprizim var. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İnanılmaz.
Lidyacığım.
Hı.
Ne oldu sana? Ben çok şaşkınım ya. Yani bu böyle ne bu? Ne ara başladın sen böyle milletin arasını bozma triplerine falan girmişsin. Kötü kız hareketleri. Ne, ne bu? Sen böyle gayet kendini bilen, sevimli, cool bir kızdın yani. En azından benim tanıdığım Lidya öyleydi. Ne oldu?
Of saçmalama Tolga ya. Olay tamamen Ömer'den çıktı artık. Bu Süsen'le bizim aramızdaki şahsi bir problem. Ya boş ver, o yüzden sen takılma. Çok boş şeyler bunlar. Boş yani, görmüyor musun kızı? Boş. Boş ver. Yorma sen kafanı.
Diyorsun.
Diyorum.
İnanayım yani.
Ay inan. İnan yani, yalan mı söyleyeceğim?
İyi peki.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.